Bir daha dene Melisa, bir daha deneyelim. Yok Melisa, çalışmıyor.
Baba akü mü bitti acaba?
Ak Aa, akü bitmiş olabilir.
Suyuna bakalım hemen o zaman.
Gel motor, motoruna bakalım, suyuna bakalım Melisa. Kapı, kaputu aç. Melisa bas düğmeye, kaput açılsın.
Açılmış mı?
Oh Melisa.
Aa evet açılmış. Baba içinden ses geliyor.
Melisa ses geliyor kaputtan. Melisa ses geliyor.
İçinden ses geliyor bu.
Evet. Melisa ses geliyor.
Baba tabancaları alalım.
Koş tabancayı getir. Melisa tabancayı getir. Seni bekliyorum Melisa, hadi korkuyorum, çabuk ol.
Baba silahlar.
Silahları getir. Al, hazır ol. Bak sen tut. Sen...
Baba sen de al.
Evet benim silahım nerede? Aldım silahımı. Dur çekil. Ben kaputu açacağım, tamam mı? Ben kaputu açıyorum. Melisa ben kaputu açıyorum. Sen nişan al. Melisa sen nişan al. Ben kaputu açacağım. Melisa hazır mısın?
Evet açamadık şu kapı.
Kaputu açıyorum, bekle. Sen nişan alsana. Niye, niye nişan almıyorsun Melisa? Sen nişan al. Açıyorum. Bir, iki, üç. Hop. Açıyorum. Oo, açılmıyor.
Açıldı.
Bir şey tutuyor. Melisa bir şey tutuyor. Açılmıyor. Açılmıyor. Oo, tut. Oo, kaldır. Melisa kaldır. Melisa yardım. Çek. Kaldır. Kaldır Melisa. Arkadaşlar bu ne?
Baba kalkmıyor ya.
Tutuyor. Bir şey tutuyor Melisa.
Korkmaya başladım.
Ya bu nasıl bir kaput? Bu, bu kadar ağır değildi. Kaldır. Kaldır. Bırak. Oo Melisa bu ne? Bu ne Melisa? Melisa o neydi?
Baba yılan.
Yılan Melisa.
Ne yapacağız?
Şuna bak. Oo.
Bu ne biçim yılan? Çok kötü.
Şuna bak ya.
Ve upuzun.
Melisa aynı triger kayışı gibi. Melisa triger kayışı gibi.
Bu nasıl bozdu arabayı?
Dur yaklaşacağım. Oo Melisa kafaya bak. Kafaya bak. Kafaya bak Melisa.
Oo, bu ne büyük bir kafa.
Dur. Dur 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 dur. Yaklaşacağım. Benim mermiyi doldur. Melisa benim mermiyi doldur. Doldur çek.
Heh.
Aferin. Şimdi nerede o? Gitmiş mi? Gitmiş. Yok orada. Melisa çekil. Ateş edeceğim. Çekil. Sıkacağım, kuyruğundan vuracağım Melisa. Hazır mısın?
Baba.
Melisa sen de nişan al.
Tamam alıyorum.
Çekil.
Üç, iki.
Bir aynı anda sık. Oh. Oh yok.
Ay çıktı.
Yok. Melisa yok. Oh mermim bitti.
Ölmüyor bu.
Mermi ara. Mermi ara, mermi yok.
Baba.
Boncuk yok. Yok mermi yok. Benimki de yok. Hiç yok. Yılan orada oynuyor. Kaputun içine girdi.
Ne buldum?
Melisa motorun içine giriyor. Motorun içine giriyor Melisa. Çabuk ol. Melisa çabuk ol. Motorun içine giriyor. Benim mermi yok. Ara ara.
Aa, düştü.
Ver. Tak tak tak. Nerede? Nerede yerde?
Baba çok korkuyorum ama bakacağım.
Melisa bak. Yılanın yüzünden çalışmıyormuş. Bin deneyeceğiz. Çalıştır bakayım, çalışacak mı? Yılanın yüzünden mi çalışmıyordu yoksa? Evet, yılanın yüzünden çalışmıyordu Melisa. Arabamız çalışırdı yoksa. Bas bakayım çalışacak mı?
Ay. Baba bak ışıklar yandı zaten.
Evet ışıklar yandı. Yaşasın, ışıklar yandı. Bas düğmeye. Bas. Çalıştı.
İşte.
Çalıştı Melisa. Demek ki yılanın yüzünden çalışmıyormuş.
Evet.
Süpersin. Hadi gidelim. Bas hızlı gidelim. Çalıştır şu arabayı. Kaputu kapat. Kaputu kapat.
Ay.